Herkese merhaba. Güzel bir pazar gününden Baden-Baden şehrindeyiz. Baden-Württemberg. Yine spontane gelişen bir bilgi videosu olsun. Şimdi Polonya'dan Almanya çalışma vizesini nasıl aldım? Bununla ilgili hiçbir video yok. Muhtemelen ilk olacak. Bu önemli bir detay. Niye? Çünkü Polonya'da ya da Polonya olmak zorunda değil, bir başka AB ülkesine, ya Almanya olmayan bir başka AB ülkesine gelmiş ya da Slovakya'ya ya da Çekya'ya ya da Macaristan'a, Romanya'ya, Bulgaristan'a, Romanya, Bulgaristan bugün artık iyice Schengen'e dahil oldu. Kapı kontrolü de yok, bir şey de yok. Herhangi bir Doğu Avrupa, Orta Avrupa ülkesindesiniz, yaşıyorsunuz ve Almanya'ya gelmek istiyorsunuz. Benim gibi ulusal vize alacaksınız, çalışma vizesi, daha sonra oturum. Neye ihtiyacımız var? Öncelikle biz Almanya'ya gidebilecek niteliğe sahip biri miyiz? Bir önceki videoda bahsettim. Yani bir önceki videomda anlattığım o niteliklere sahip miyiz? Yani ilk öğretim değil, bakın orta öğretim değil. Meslek lisesi mezunu muyuz? Meslek yüksekokulu mezunu muyuz? Çıraklık kalfalık okulundan mezun muyuz? Bunlardan herhangi birinden mezunuz, kabul edelim. Ve bir mesleğimiz var ve bu meslekte çalıştık. Biz Almanya'ya gelebiliriz. Doğru mu? Doğru. Bunun dünyanın neresinden olursanız olun bu şekilde Almanya'ya gelebilirsiniz. Peki bizim ihtiyacımız olan şey ne? Biz şimdi Doğu Avrupa'dayız, Orta Avrupa'dayız ya da herhangi bir Avrupa ülkesindeyiz ya da Batı Avrupa'dayız, İspanya'dayız, Portekiz'deyiz. En batı ora. Almanya'ya gitmek için her zamanki gibi yine aynı işlemleri yapıyoruz. Denklik işlemleri, bunlar yapılmadan olmuyor. Denklik işlemlerini yapıyoruz. Anerkennung'umuzu. Dil belgemizi yine almak durumundayız. Bakın bu Türkiye'den başvuranla AB'den başvuran arasında bir fark yok. Yani sistem, sen bir Türk vatandaşı olduğun için, ben bir Türk vatandaşı olduğum için, yani AB dışı bir vatandaş olduğumuz için sistem hepimize aynı işliyor. Ne hangi ülkede yaşadığının hiçbir önemi yok. Şimdi şöyle bir bilgi, saçma sapan bilgiler var. Ben Polonya'ya geldiğimden beri bu durumu yaşıyordum. Herkes abi Polonya'ya gel, Polon vizesiyle sen bir süre çalış sonra Almanya'ya gidersin, bok gidersin. Yani değil Almanya'ya, hiçbir yere gidemezsin. Gezersin, gitmeye gidersin. Elinde vizen var ya da oturum kartını aldın, işte karta pobito'yu aldın, bende de var. Çık AB ülkeleri 27 tane mi kaç tane, hepsine git. İzlanda'ya kadar git yani, düşün buzullara git. Ama çalışamazsın, yaşayamazsın, yani kalamazsın. Belli bir sürenin dışında. İşte 90 günse 90 gün. Dolayısıyla böyle bir husus yok. Yani kimse başka bir AB ülkesine gidip oranın oturumuna sahip olup üçüncü bir dünya ülkesi vatandaşıysan şayet gidip başka bir AB ülkesine oturum varken bir başka AB ülkesinde çalışamazsın. Bunun istisnaları var. Bu istisnalara da videonun sonuna doğru değineceğim. Şimdi konumuza geri dönelim. Bu da kamera engel oluyor mu ya?
Kuru dal ondan kopardım. Neyse. Polonya'dan nasıl başvurdum ya da herhangi bir AB ülkesine nasıl başvuruyoruz? Yurt dışında, yani AB içindeki diğer ülkelerde Alman konsolosluklarında vize kategorileri tek tip. Mesela Türkiye'de çalışma vizesiyle ilgili 19F mi var, bilmem 28B mi var, bilmem işte 99 EF'ler mi var? Bu değişik, bilmiyorum yani, atıyorum artık yani, uyduruyorum. Bir sürü değişik değişik kriter var değil mi? Ama bunu konsolos mu belirliyor ya da İDATA mı belirliyor bilmiyorum. Fakat diğer AB ülkelerinin içerisindeki Alman konsolosluklarındaki vize başvuru kategorileri tek tip. Çalışma vizesi ise çalışma vizesi. Öğrenci vizesi ise öğrenci vizesi. Bakın içeriklerinde fazla böyle şey yok. Farklılık yok yani. Yine aynı şekilde Vorabzustimmung, yani ön onay olmak durumunda. Ön onaysız başvurabilirsiniz. Ön onaysız başvuran bir arkadaşım vardı Polonya'dan. Azerbaycanlı bir çocuktu. Bu genç mesela başvurusundan tam sanırsam 7-8 ay sonra cevap aldı. Çok geç sürdü. Tabii bu öyle olmak durumunda değil. Yani 3-4 ay da sürebilir. Ön onay yoksa, ön onay olmadan başvurmuştu. Şimdi ön onay olmadığı zaman ne oluyor? Başvurduğunuz o konsolosluk aldığınız çalışma iznini aldı. Pardon, çok affedersiniz. Çalışma sözleşmenizi verdiniz, iş sözleşmenizi, Arbeitsvertrag'ı başvuru esnasında. İşte diplomanızı verdiniz, Almanca translate'ini, Übersetzung'unu. Ardından şeyi verdiniz, Anerkennung'unuz varsa ki olmak durumunda. Eğer lisans mezunu değilseniz, yani mühendislik mezunu değilseniz, lisans alanından mezun olmadıysanız denklik vermek zorundasınız. Yani 2 yıllık meslek yüksekokulu, nitekim ben, 4 yıllık lise mezunu, Teknik Anadolu Meslek Lisesi mezunu, Çıraklık Okulu mezunu, bunların tümü denklik vermek zorunda. Denklik yoksa çalışma iznini unutun. Yani bugün öyle o çalışma izinleri denkliksiz artık alınacak falan, bu hikayeyi geçin, bunu dinlemeyin. Bu şekilde yapan bana ya 10 tane insan gösteremez kimse, tamam, 10 tane insan gösteremez. Dolayısıyla denkliğimizi de sunduk, Anerkennung'u. Dil belgemiz varsa sunduk ki olursa çok iyi olur, mükemmel olur. Ardından ön onayımız yok ama ön onay olmadan başvuruyoruz. Yani çalışma izni almadık Arbeitsamt'tan. Dolayısıyla sizin çalışma izninizi sizin adınıza konsolosluk başvuruyor. Bu şekilde olduğu zaman süreç çok uzuyor. Ve üstelik bir de sizin niteliklerinizin çalışma izni almaya yeterli olup olmadığını da siz test edemiyorsunuz. Çünkü Çalışma izninizi kendiniz gidip eğer Arbeitsamt'a başvurup işvereniniz daha doğrusu ilk videoda bahsettiğim şekliyle alırsa ya da başvurup sonucunu beklerse, öğrenirseniz en azından siz hem bir ön onay sahibi olmuş olursunuz. Eğer alamazsanız da bilirsiniz ki ne sıkıntı var, sıkıntıyı öğrenirsiniz ve erken cevap alırsınız. Şimdi siz nitelikleriniz çalışma izni almaya ve vize almaya yeterli değildir. Siz vizeye başvurursunuz. Gidersiniz o Polonya'daki, Slovakya'daki, Çekya'daki Alman konsolosluğunda, büyükelçiliğinde vizeye başvurursunuz ve büyükelçilik sizin ön onayınız olmadığı için Arbeitsamt'a gönderir başvuruyu ve red alacaksanız da bunu aylar sonra alırsınız, alabilirsiniz ve süreç çok fazla uzar. Cevabı çok geç gelir. Siz o esnada işvereni kaybedebilirsiniz. O esnada mevcut işinizden ayrılmış, buna odaklanıyor olabilirsiniz ve bu sefer mevcut işinizi de kaybedebilirsiniz yaşadığınız o ülkede. Bunu o zaman ne yapacağız? Ön onay olmadan başvurmayacağız. Ön onay olduğu zaman, ön onay varsa bize garanti gibi bir şey. Yani %99 böyle loading yani, tamam, yükleniyor. %1 kaldı geriye, o da inisiyatif. Yani ön onayı olup vize reddi alan kimseyi göremezsiniz, duyamazsınız. Ben görmedim, duymadım. 2,5 senedir de yani bu işlerin içindeyim kabaca. Almanya vizesi, çalışma vizesi, izni ne varsa artık kendimle alakalı. Çok insanla görüştüm. Yani o kadar çok insanla konuştum, tanıştım ki özellikle Avrupa'ya geldikten sonra bu çok daha fazlalaştı. Çünkü bireysel temas kurduk. Mesela konsolosluklara gidiyorum. Ben Polonya'da, Varşova'daki, Polonya'nın başkenti Varşova'daki Alman Büyükelçiliğinde bakın 2 sefer vize aldım. Ama Büyükelçiliğe 5 kere gittim. Bir sefer yanlış randevuya gittim. Randevu tarihimi yanlış okuyorum. Yani bilmiyorum niye öyle oldu. Yanlış bir randevuya gittim. Randevuyu yanlış aldım daha doğrusu. Daha sonra gittim, vize iptal etmeye gittim. 2 sefer vize almaya gittim. Bir de bir soru sormaya gittim falan. Yani görüşmeye gittim. Derken 5 kere gittim. Her gidişimde kapıda Türk vardı. Her gidişimde Türk arkadaşlara denk geldim. İşte bay bayan vize almaya geliyor Almanya için. Kimisi şoför oluyor. Polonya'ya şoför gelmiş. Almanya'dan iş bulmuş. Şoför olarak Almanya'ya başvuruyor. Alıp almadıklarını bilmiyorum. İşte gidip geldiğimde çok fazla insanla tanıştım. Bir de simsarlar var bu alanda. Özellikle Polonya'da. Bakın onların işine çomak sokarım. Kimseyi kandırmayın. Arkadaşlar kimseye yalan söylemeyin. Lütfen yapmayın bunu. Ben Polonya'da kaç tane insanın dolandırıldığını, Türk vatandaşı insanın bu üçkağıtçılar yüzünden dolandırıldığını gördüm. Gördüm, duydum, konuştum, yazıştım. Polonya'da o kadar artık bir yerlere düşmüş ki bu. Almanya'ya sizi transfer ederiz. Nereye transfer ediyorsun sen? 3 aylık Wanderers vizesiyle Almanya'da bir adama nasıl oturum alıyorsun sen abi? Kanuni altyapısı nerede bunun? Hani dayanak nerede? Biz salak mıyız o zamandan yani? Gittik Türkiye'de bir sene anerkennung yaptık. 8 ay bekledim ben diploma denkliğimi.
Dil öğrendik, işveren bulduk. Biz mal mıyız bunları yaptık? Bilmiyorum Almanya, madem başka bir AB ülkesinde 3. dünya vatandaşı oturum almış, sonra gelip benim orada çalışacak transferle oturum alacak benden. Çalışmaya çalışır. 3 aylık Wanderers vizesi ya da transfer vizesiyle gönderirsin. Ama insanlara şunu satmayın. Dinliyorsanız simsarlara söylüyorum. İnsanlara şunu satmayın. Polonya'dan Almanya'ya sizi gönderiyoruz. Orada oturum ve Almanya'da yaşama imkanı. Kaçak yollarda yaşatırsın adam orada yani. Tamam gelir. Çok var zaten. Bir sürü çevremde, o özellikle Berlin'de, büyük şehirlerde kaçak abi. Çok kaçak çalışan var. Fakat sosyal hakkın yok. Sigortan yok. Mesela burada sol var. Yani sol oldu da bir ihbar aldı. Geldi bir yakaladı seni. İnşaatçısın, inşaatta yakaladı. Bir ton ceza yazar. Almanya'dan da deport eder. Üstelik AB'den de deport yersin. 5 yıllık deport yersin. Giremezsin AB'ye. Yani riske atılacak şeyler değil. Bu simsarlara da inanmayın. Kanmayın lütfen bunlara. Almanya'ya gelebilmek için belli şartlar var, belli standartlar var. Bu standartları karşılamayanlar maalesef buraya başka yollarla, yöntemlerle ulaşmaya çalışmasın. Hepimiz bu standartların içerisinde bunları sağlamak durumundayız. Bunlar bizim sorumluluğumuz içerisinde. Polonya'dan vize almak, Türkiye'den almaktan hiçbir farkı yok. Sadece süre bakımından daha kolay. Süre bakımından daha kolay. Bir de direkt konsoloslukla yazışma imkanınız var. Yani sorularınızı iletebiliyorsunuz. Türkiye'de böyle bir durum yok. Maalesef. İDATA'ya 1 milyon tane mail gönder, bir tanesine ya bakar ya bakmaz. Bir de bunu tabi başvurunun yoğunluğu da var. Şimdi Polonya'dan, Varşova'dan kaç tane insan Alman konsolosluğuna gidip vize başvurusu yapıyor? Yani çok düşük bir kapasitede. Yani belki haftada 100 tane başvuru almıyordur yani. Yani mümkün değil, zannetmiyorum. Ben her gidişimde yarım gün başvuru yapılıyor. O yarım gün içerisinde orada 30 tane insan oluyor. Yani ve bunu 3 gün falan yapıyor. Yani haftanın 3 günü falan başvuru günü oluyor, vize başvuru günü. Bakın 5 günü bile değil. Yani az bir kapasite çünkü ihtiyaç yok. Bir randevu da bulabiliyorsun üstelik. Nasıl alıyorsunuz? Konusuna geri dönersem orada atladığım bir husus var. Vize randevusunu online Botschaft, Warsaw Botschaft, Deutsche Botschaft sitesinden, yani Alman Varşova Alman Büyükelçiliği sitesinden girip viza bölümünden, vizum bölümünden girin. Zaten anlamıyorsanız da dili çevirin sayfadan, Google'dan açın, Chrome'dan otomatik sayfa çeviriyi açın. Sayfayı Türkçeleştirin, girin, vizayı bulun. Oradan İki tip vize bölümü var. Birisi 3 aylık, birisi uzun dönem. Yani ilk açıldığında vize bölümü hangisini tercih edeceksiniz diye soruyor. Tabii ki de uzun dönemi 3 aylık, bakın öğrenci vizeleri falan var. 3 aylık oluyor. Ya da bir takım başka vizeler daha. Bir de şey de dahil buna 3 aylığa. Bu Wanderers dediğim işte Türkleri özellikle oraya gönderen bu vizeyle gönderiyor. 3 aylık geçici çalışma vizesiyle. Buna tıklamıyorsunuz. Uzun dönem olana tıklayacaksınız. Girdiniz. Zaten bilgilerinizi giriyorsunuz. Vize randevusu oluşturma diyorsunuz. Oluşturuyorsunuz. Daha sonra o sayfa içerisinde yine Botschaft'ın sayfası içerisinde, internet sitesi içerisinde şey var. Gerekli belgeler listesi var. Neye ihtiyacınız olduğuna dair. O sayfayı da bulabilirsiniz rahatlıkla. Şimdi hatırlamıyorum nereden girdiğinizi. Çok kolay yani ulaşım. Yine vize bölümü içerisinde çalışma vizesi olarak, Arbeitsvisum olarak geçmiyor, şey olarak geçiyor. Visum für IT und Fachkräfte olarak. Yani vize IT, bilgisayarcılar, bilgisayar uzmanları için ve Fachkraftlar, uzmanlar, profesyoneller, yani onlar bizler. Bizler için oradan başvuracağız. Bu arada şey de var. Belgeler içerisinde işvereninizden ticaret sicil numarası, ticaret sicil belgesini almanız lazım. Bu online bir internet sitesinden indirilebilir bir şey. Eğer bunu işvereniniz sağlayamazsa, ki bunu ben kendim almıştım. Bunu bile kendim aldım. Nasıl yapabiliyorsunuz? Almanya'nın firmalarının ticari sicillerinin kayıtlı olduğu Amtsgerichtler var. Mahkemeler var. Bu ticari mahkemelerin internet sitesinde firmanın adını yazarak firmanın sicil numarasını ve firmanın sicil bilgilerinin olduğu bir sayfayı PDF olarak indirebiliyorsunuz online. Ama çok önemli belge değil ama olması gerekli. Sizden isteniyorsa bunu verin. Yani konsolosluk şunu yapabiliyor. Bakın ben listemde size verdiğim, sizden beklediğim bu belgelerin her birini bana sunmalısınız. Eğer bir eksik dahi olsa sizi uğraştırırım. Bunu yapabilir. Diyebilir yani ben bundan dolayı vizeni red veriyorum demez ama bu belgeyi bana gönder der. Direkt red vermez ama bu belgeyi bana gönder der, sürecini uzatır. Bazen eksik olmasa dahi ekstradan bilgi istedikleri de oluyor. Örneğin ben başvurduğumda Polonya'dan mesela ilk başvurumda örneğin 2020 yılında benim vize reddim vardı Almanya'dan. Türkiye'den bir ziyaret vizesi almak istemiştim. Mesela bu red gelmişti. Tabii burada vizeye başvurduğumuzda burada belirtiyoruz. Bir soru var. Daha önce Alman vizesine başvurdunuz mu ya da herhangi bir AB vizesinden red aldınız mı? Vize başvurunuz Ablehnung oldu mu? Şimdi oraya işaretlesek bir dert, işaretlemesek bir dert maalesef. Ben işaretledim yalan beyanda bulunmadığıma dair, çünkü aşağıda şey imza atıyorsun. Ve orada diyor ki eğer yalan beyanda bulunursanız veya eksik bilgi verirseniz, yalan olmasına gerek yok, eksik bilgi verirseniz bu bile dahi tespit edilse diyor alınmış oturumunuz bile iptal edilebilir diyor. Almanya'nın böyle bir hakkı var. Dolayısıyla yalan veya eksik bilgi vermeyin muhakkak. Her şeyi tam tam yazın. Daha önce geçmişinizde, profilinizde ne varsa. Dolayısıyla ben onu belirttim. Oraya Kreuz attım.
İşaretledim. Dolayısıyla belirttim oraya böyle böyle vize red oldu diyerekten. Mesela bunu sordu bana. Vize başvurum sırasında. Başvurumu gönderdikten 2 gün 3 gün sonra mail attı. Mail adresime işte başvuru belgemde mail adresimi yazıyorum. Zaten onlar da belirtiyor. İletişim yalnızca e-mail yoluyla olacak. Yalnızca e-mail yoluyla görüşüyorsunuz. Telefonda görüşme yok. Polonya'nın konsolosluğu için konuşuyorum.
Evet, kayıt esnasında <laughs> unuttum bunu, araya bir dipnot olarak koyayım. Polonya'dan Almanya vizesine ya da herhangi bir başka AB ülkesinden bir başka AB ülkesinin uzun dönemli vizesine başvurabilmeniz için öncelikle bulunduğunuz ülkede adres kaydınızın olması gerekli. Oturum şartı değil. Mesela Polonya'da ben başvururken oturum şartı yoktu. Oturumum henüz tamamlanmamıştı ve zaten çok geç çıkıyor Polonya'da oturumlar. Dolayısıyla bir yıllık vizem vardı, ulusal vizem vardı. Ulusal vizenizin olması yeterli ve 3 ay, en az 3 ay adres kaydınızın olması gerekli. 3 ayı aştıktan sonra adres kaydınız, yani ikametiniz bulunduğunuz ülkede, daha sonra Alman konsolosluğunda vizeye başvurabilirsiniz.
Bu konuda hiç tereddütte bulunmayın. Eğer nitelikleriniz varsa, eğer nitelikleriniz tamsa bahsettiğim şekliyle ilk videoda olduğu gibi ve siz Almanya'da çalışma niyetiniz varsa işveren de bulduysanız gidin başvurun. Türkiye'ye dönüp vizeye başvurmak zorunda değilsiniz. Ama bir daha altını çizerek not ediyorum. Almanya'ya herhangi başka bir AB ülkesinin oturumu ile gelip çalışamazsınız uzun dönemde. Bakın parantez açtım. Uzun dönemde, kısa dönemli vizeler alabilirsiniz. 3 aylık vizeler var. Transfer vizeleri var. Şirketler arası vizeler var. Türkiye'den de geliniyor bu şekilde. Mesela yine iş akdi sözleşmesi gibi bir şey var. Yani yine firma sizi gönderebiliyor. Ama bakın geçici vize. Almanya'da oturum sahibi olmuyorsunuz bu şekilde. Almanya'da oturum sahibi olmanın tek yolu yasal yolu olarak diyeyim, tek yasal yolu Almanya'ya vizeyle girmek. Uzun dönemli vizeyle girmek. Bu uzun dönem D tipi vizeye sahipseniz burada oturum almak demek oluyor. Oturum alabiliyorsunuz demek oluyor. Buraya yerleşebiliyorsunuz. Bunun dışında tabii illegal yollar var. Kaçak yollar var. Kesinlikle böyle bir şey denemeyin zaten. Kimsenin de bu laflarını dinlemeyin. Kaçak gidin de Almanya'ya işte oturum izni alırsınız. Zaten vermiyorlar. Yani Türkiye'den gelen kaçaklara, mültecilere şey vermiyor, iltica vermiyorlar. Gerek de yok. Niye versinler? Türkiye güvensiz bir ülke mi abi? Evet, neyse, çok fazla da uzatmayayım. Konuyu biraz dağıtarak anlattım. Benim huyum bu. Biraz bir şeyi direkt anlatıp çok basit geliyor bana.
Dinlemesi. Bir şeyleri anlatırken yanında ek yan bilgiler verdiğim zaman daha tamamlayıcı olduğuna inanıyorum ben. Çünkü direkt bir konuyu anlattığım zaman hem mesele spontane gelişmiyor, doğaçlama olmuyor. Sanki böyle yazılı bir metinden okuyucusuna böyle izlenim bırakıyor. Ben böyle birisi değilim. Bunu da sevmiyorum. Metinden okuyan, prompterdan okuyanları hiç sevmiyorum. Zaten prompterdan konuşanlar yüzünden bu hale geldi Türkiye. Konuyu böyle farklı bağlaçlarla anlattım. Polonya'dan vize alabilirsiniz. Almanya'ya gelmek için herhangi başka bir AB ülkesinden vize alabilirsiniz. Yeter ki ilk videoda Almanya'ya nitelikli göç için olmazsa olmazlar videosunda bahsettiğim o niteliklere sahipseniz, tabii bunun içinde dil olmayabilir, bunun içinde denklik olmayabilir, lisans mezunu olabilirsiniz. Ama genel olarak Almanya'ya gelebilecek nitelikte bir okula mezunsanız zaten buraya gelebiliyorsunuz, vize alabilirsiniz. Dediğim gibi bir başka videonun konusu yine doğaçlama gelişecek. Muhtemelen yine dersime çalışmadan geleceğim. O zamana dek kendinize iyi bakın. Herr Bozkurt'tan selamlar.